Merhaba, glutensiz unla limonlu kek yapacağız bugün. iki tane yumurta beyazını iki bardak toz şekerle köpük olana kadar çırpacağız. Köpük haline getirdiğimiz yumurta beyazıyla şekerin içine iki yumurtamızı koyup mikser değil böyle bu şekilde karıştıracağız. Şimdi zeytinyağını koyuyoruz. Bir bardak sütümüzü koyuyoruz. Evet. Şimdi limon, limon rendemiz vardı. Onu ilave ettik. Bir tane limon yeterli. Bunları karıştıralım. Şimdi glutensiz unumuzu ilave ediyoruz. Ve e, glutensiz beslenenler için kabartma tozunda gluten var. Onun için karbonat kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı ve çırpmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız kek harcını kalıba döküyoruz. Ve yine önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında kırk beş dakika üstü iyicene kızarana kadar pişiriyoruz.